Bizim Diyarbakırlı Rıdo gece iç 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 kafası güzel kebrağın, ne yapım ne edim canı karı çeki. Didir o kebrağı arayayım. Haki arı kebrağı diye Ahmet abi hele bana bir tane karı gönder. O da diyor valla diye hepsi diye müşteridedir. Ama diye bir tane tırro vardır. Hayatta anlamazsan tırro olduğundan. Diye sana onu gönderim. Diye ya ayıp değil mi abi sen bize bu cümleyi kullanıyorsan ama biz bu yaşta ibne mi sikeceğiz? Şak diye telefonu kapatıyor. Aradan geçiyor bir saat bu iç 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 şeytan girmiş içine ya. Yerinde kaynı artık dayanamıyor. Kalkıyor tekrar kebrağı arıyor. Diyor Ahmet abi ona silah hazırlansın gelip alacağım şimdi onu. Kalkıyor gidiyor Troyu alıyor arabayla giderken niye yolda üç tane genç bunlara laf atmıyor. Bu tro iniyor arabadan. Bu üçünü böyle edi komalık yerde her bir tanesi bir yere düşmüş kan revan içinde. Rıdo da arabanın içinde abiyle direksiyonda duruyor bakıyor. O anda niye tro arabaya yavaş yavaş geliyor kapıyı açıyor yanına binecek. Hemen arı kebrağı. Diyor Ahmet abi sen bu nasıl edin de gel kim kimi sikecek diye. <laughs> Diye haberi var değil abi bunun kim kimi sikecek diye.